Arkadaşlar selam, ben Fulden Rich. Bugün tatil makyaj çantamda neler var onları göstermek istiyorum. İstiyorsanız hemen başlayalım. Çantam burada. Böyle de şimdi bakıyorum kendime. Gören deme, yani şey, böyle ne havalı kız ne şey sanar. Oysa aslen Siirtliyim. Gazi Osman Paşa'dan kopup da geldim. Varoş gülüm ama olsun. Hayatımda ilk defa bir villadayım. Tabii ki tadını çıkarmalıyım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane pamuk zaten nereye gidersem yanıma alıyorum. Sadece makyaj temizleme de değil, bilmiyorum, ojedir. Yani bana hep lazım oluyor. Hani gece atıyorum işte yüzünüze krem süreceksiniz, banyo sonrası bir cilt bakımı falan. Olacak yani bu hani. Bunun kaçarı yok. Makyaj çantası tatil için olsun olmasın. Ondan sonra Haziran ayında geldiğimiz için ve ben artık makyaj altı baz için primer kullanmıyorum. Şuna karar verdim. Proxy'nin. Ben bundan gayet memnunum. Yani hem e, geride bıraktığı, yüzde bıraktığı his benim için çok önemli. Bir primer'ın ya da yüz kremi ne olursa olsun. Bu bana çok rahat geldi. Bunun kullanımı ve çok hoş da bir parfümü var içinde. Çok hafif böyle hani sanki zaten ben tatildeyim işte, e, adalardayım bilmem nedeyim, böyle akuatik mi denir? Çok hoş bir hava e, koku bırakıyor. O yüzden bunu seviyorum. Ayrıca elli faktör koruma olduğu için de ve bu inanmasam da cilt lekelerinin e, oluşumunu engelliyor ama cilt lekeleri, lekelerinin giderilmesine yardımcı olur yazıyor. Görebiliyor musunuz? Şöyle yapsam. Umarım netleşmiştir. Ve ona inanmıyorum yani giderildiğine ama e, o yüzden de tercih ediyorum. Kullandığımdan beri de memnunum. İki tane, bir tane şöyle fırça aldım allık için. Şunu masaj, masaj niyetli bile kullanabilirim yani. O kadar muhteşem bir fırça. Allık fırçası. Ee, bir tane böyle eyeliner aldım yanıma arkadaşlar. L'Oreal yine eyeliner. Hep L'Oreal'inkini kullanıyorum. Ondan sonra bir tane pudra aldım yanıma. Maybelline. Ee, bir tane allığım. Bunun Flormar olduğunu söyleyenler çıktı. Bakacağım Flormar'a. Bu benim işte yıllardır kullandığım allık. Ama rengi, tonu çok hoşuma gidiyor. Hatta göstereyim şöyle. Hazır yeri gelmişken. Çünkü makyaj videolarında ben unutuyorum. Dibini buldum gördüğünüz gibi. <laughs> Biraz gözümü kısıyorum sanırım. Güneş şu an tam tepede yani. Saat bir falan olması lazım. Ondan sonra canım. Bir tane böyle fondöten getirdim arkadaşlar ve kullanmayacağım. Yanlışlıkla gelmiş.
Çünkü kullanacaksam eğer akşam falan dışarı çıktığımda, çünkü yani aşırı sıcak problemi olmayacak ve gittiğiniz her yer zaten her mekan klimalı, acayip serin. Sadece işte bir yerden bir yere giderken, burası da kasaba gibi bir yer. Ee, böyle hani ulaşımı sağlayacak bir şey. Sadece ayaklarınız var, yani yürümeniz gerekiyor. Neyse, şöyle bir tane, e, B B krem aldım. Zaten cildime böyle çok bir şeyler bocalamadığım sürece sivilce, mivil, mivilce işte bir şeyler böyle çıkartmıyor. Beni hani sorun yaratmıyor. Özellikle yazın benim cildim daha nefes aldığı için sanıyorum daha temiz, daha rahat oluyor. O yüzden ve yine de şuramda öküz gibi bir tane şey var. Sivilce var. Ne yapayım? Ee, şunları göstereyim önce ya. Bir tane şöyle göz farı aldım. Şöyle gösterince de hiçbir anlamı yok değil mi? Bakın. Şu ton. Güzel. Turuncumsu bir pembe. Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ama bildiğiniz allığımla arasında çok minik bir fark var. Ondan sonra bir tane böyle Sephora'nın Douglas'a zorla aldırdığım far paleti var. Üç renk birbirleriyle hiçbir alakası yok. Ama ben bu üç rengi de çok sevdiğim için böyle bir şey yaptık. Douglas'a da sordum. O da güzel dedi bu renkler. Hani kullanışlı renkler gibi, o yüzden aldık. Ondan sonra bir tane makyaj süngeri. Çok herhalde yavaş gidiyorum, kusura bakmayın. Bir tane şöyle, e, bunu işte Japonya'dan aldım. Önceki videolarımda kullanmıştım. Şöyle bir far paleti. Şu metalik zaten adı. Metalik palet. Bayağı aşırı simli olduğu için hani yaz gecelerinde kullanabileceğimi düşünüyorum. Umarım geceleri bir yerlere akarız ablamla. Henüz yapmadık çünkü daha dün geldik ve acayip yorgunduk. Bütün vücudum yanıyordu böyle su toplamış ki ben asla su toplamam hani. Zaten deli gibi kahve içtiğimden, e, kahvede sürekli su attığımdan toplanacak bir su yok yani bende. Arkadaşlar bir tane de böyle Miniso'dan eyeshadow. Görünüyor mu ya? Görünmüyor ya. Bir dakika, göründü şu an. O da yine böyle simli falan, hafif bir de tonlar. Yaz renkleri diye düşündüm ve aldım. Bir tane tam bir nar çiçeği ve ben bu renge aşığım oje. Arkadaşlar kullanmadıysanız Allah aşkına deneyin şunu diyeceksiniz Fulden. İyi ki tavsiye etmişsin. Bunun markası falan yok arkadaşlar. Her, her marka ne olursa olsun yani nar çiçeği rengi dediğinizde şunu verecekler. Hepsi aynı. Acayip böyle bir kırmızı canlı canlı yani böyle siz İstanbul'dayken Kalkan'dakiler sizin ojenizi görüyor. Öyle bas bas bağırıyor kırmızısı.
Hayır, niye bu kadar göze çarpmak isteyelim değil mi? Öyle de bir şey var da neyse, güzel yani. Sürmüşüm, görünsün. Ondan sonra arkadaşlarım dört tane yanıma ruj almışım. Şimdi fark ediyorum. Bombayı da sona saklıyorum. dört tane ruj. Birincisi benim favorim. Rival de Loop diye okuyorum ben bunu. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Sorun mu? Değil. Kalpler bir olsun. Rengi bu. Arkadaşlarım şunu deneyin yani. Gerçekten muhteşem bir şey. Mat bu. sıfır üç numarası da. Şunu bir gün Rossmann'a girerseniz bir deneyin. Şişe, e, şişesi mi denir? Tübü böyle. Acayip güzel ya. Yani dudağınız ince olsun, kalın olsun hiç fark etmez. Çok hoş duruyor. Aa, ya ama biraz kahverengi tonları. Yani yazın ben şimdi onu nerede giyeceğim bu tatilde süreceğim bilmiyorum. Ama uydururum bir şeylerle muhtemelen. Bir tane şöyle Avon'un ruju ama ben işte dudak balmı niyetine kullanıyorum. Çok renk vermiyor turuncu tonlarında. Bir tane bu. Ya her şeyde böyle turuncu pembe tonları çıkıyor ama benim en sevdiğim renk pembe. En nefret ettiğim, şimdi bir renkten insan niye nefret eder hiçbir fikrim yok. Ee, sadece Asperger sendromu olanlar sarıdan nefret ediyor, onu biliyorum. Öyle bir şeyim yok tabii ki, inşallah, umuyorum. Ama e, turuncudan gerçekten nefret ediyorum. Turuncu çok çirkin bir renk yani. Turuncu diye bir renk niye var ki gibi falan oluyorum yani, aramızda kalsın. Ondan sonraki rujum arkadaşlarım Color Trend, yine Avon'un işte bu dudak nemlendiricisi, böyle hafif renk veriyor gibi. Aslında biraz böyle hani yoğun sürerseniz rengini falan veriyor yani, bana bakmayın. Ben sadece böyle bir kat süreyim geçeyim gibi yapıyorum. O zaman da çok yoğun bir renk bırakmıyor. Bu Color Trend Avon işte bu. Bunun adı neymiş? Puppy. Bu böyle nar çiçeği kırmızısının biraz normal kırmızıya kaçmış hali. Böyle kaçmış kaçamamış gibi bir şey. Ama güzel yani, kırmızı hani böyle nasıl diyeyim, bordoya kaçan değil de böyle koyu canlı bir kırmızı çok böyle bana gitmiyor gibi ya da hani çok her yere gitmiyor gibi. Ben de tatilde ufak bir çanta almak istediğimden, BİM çantam bu arada sekiz lira. Şunu her yerde aradım. Ne H and M'lere girmedim ne Zara'lar bilmem nelere. BİM getirdi ya bunu. sekiz lira, sekiz lira falan. Aşkım çantaya, aşkım BİM. Ne arasam var. Bir tane de böyle arkadaşlar şu ruju getirdim. Bunun adı neymiş acaba? Ben bunu... Oo, havalı bir marka resmi var. Kim bilir kim verdi bana bunu? Ben böyle havalı şeyler almıyorum çünkü. Chanel diyor. Um, Rouge Coco Shine seksen dört Dialog yazıyor.
Tabii ki netleşmedi. Video çekiyorum ya, netleşmez. Niye netleşsin? Böyle. Gözümü kısıyorum video çekerken, kusura bakmayın arkadaşlar. Ama gözlük takmak da şu an çok bana ayıp bir şey gibi geliyor. Video çekiyorsun. Bilmiyorum yani. Bana bakmadan konuşan bir insan ne kadar ben dinleyebilirdim. O yüzden size de öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Bir de şunu asla kullanmadığım şunu getirdim. Kontür stick'i. Görünüyor mu? Tonları böyle. Bunu alırken kız bana bunun bir koyusunu verdi. Çünkü sen esmersin dedi, tamam mı? Ben inatla bunu aldım ve inanın bu bana gidiyor. Yani o Watsons mıydı, Gratis mi, öyle bir yerden aldım bunu. İndirime girmişti. Daha bir sene olmadı, altı sekiz ay falan olmuştur diye tahmin ediyorum. Bu renk bana gidiyor. Niye dinleyeyim ki? Ben kendime bunu da beğeniyorsam niye şey yapayım? Yani bunu biliyorsunuz. Ne bu? Maybelline Master Contour diyor. Face Studio. Um, bir tane şu kirpik kıvırıcımı getirdim. Çünkü ben de kirpiklerim yoğun ve kıvrık diye düşünüyordum. Ama işte videolarımı çektikten sonra fark ettim arkadaşlar. Benim kirpiklerim bildiğiniz böyle düz düz, dümdüz giden bir şey. Bir yudum da alayım, ne olur ya. Sonracığıma arkadaşlar bir tane bu far fırçam. Ablamın far setinden yürüttüm ve birazcık bölmüşüm gördüğünüz gibi. Şekli kaymış ama çok işe yarıyor ve ben bunu seviyorum. İyi ki de ablamdan yürütmüşüm. Yürütmüşüm dediğim aslında izin verdi. Niye böyle söylüyorsam. Bir tane de böyle göz içi kalemim var. Ve arkadaşlar göz içi kalemi şu hani alt, alt göz mü denir? Alt şurası yani şunun içine böyle çektiğimiz. Buraya beyaz çekince bence çok yavan duruyor. Eğer deniyorsanız, başta ben de beyaz almaya gittim de aldım çünkü. Sonra kız bana bunu tavsiye etti. Bu et rengi. Şöyle görünüyor mu ya? Umarım görünüyordur. Şu an aşırı ışık olduğu için ben göremiyorum ekranda ne var, nasıl görünüyor. Ee, Gazi Osman Paşalı Fulden villalı eve gelmiş ya, video çekecek ya, arkada havuz bulunsun. Güneş en tepedeyken en yüksek böyle ışığı kullanacağım diye. Şöyle çıktım ama hem gözümü açamıyorum hem de ekranı göremiyorum yani. Neyse arkadaşlar. Bunun ucu şöyle. Dur yine alnımı kullanayım. Bu yöntemi de ben buldum. <laughs> Göz içi için güzel oluyor yani. Ama nedense markasından dolayı mı ya da benim huyum mu, yani bana böyle bir reaksiyon verdiriyordur. Belki sizde olmaz. Benim gözümde böyle bir ağırlık yapıyor. Yani bir süre sonra da gözüm ağrıyor. Zaten benim gözüm başım ağrımak, ağrımak için bahane arıyorlar gibi yıllardır. Öyle yani. Hop, nereye uçuyorsun? Dur. Bombayı en sona sakladım daha. Arkadaşlar bir tane böyle gö- şey dudak çevresine, dudak çevresi kalemi. Dudak kalemi değil bunun artık adı. Daha da zorlaştırdım. Flormar'dan şöyle bir kalem getirdim. Ucunu açaymışım iyi olacakmış. Açacak da yok. Flormar numarası yüz yirmi bir. Renk böyle arkadaşlar. Ondan sonra diyorum şu en sevdiğim favori fırçamı da getirdim.
Şu gözaltı şuraya böyle e, farı çekmek için hafiften hafiften acayip güzel oluyor. Gerçekten şunu denemediyseniz deneyin diyorum. Bu ince fırçayı M A C'ten aldım. M A C'in en ince fırçası. Yani abi şuraya kullandığınız malzeme nedir ki? Şundaki kıl nedir yani toplam? En pahalı fırçalarından biri de buydu. Fiyatını şu an hiç hatırlamıyorum yani. Ve çok böyle hani şey bir şey değildir yani de hani çok pahalı bir şey değildir de. Yani bir yüz lira asla değildir. Asla asla. E, yani ne kadar? Hiç hatırlamıyorum ya. Şimdi bakar bakarım ama yani. Bakınca da bu sefer videonun altına açıklamalara eklemeyi unutacağım kesin. Neyse ama merak ederseniz siz yazın yorumlara, ben bulurum onu arkadaşlar. Şimdi ha bombaya geldik. Yani şu kryolan mı? Karyolan mı? Ne deniyor buna? Bunun süper liner'ını aldım arkadaşlar. Çok tavsiye ettiler. E, Balm'dan da sıkılmıştım. Epeydir L'Oreal Maybelline kullanıyorum. Bir deneyeyim dedim. Fondöteni mükemmel bir şey yani. Bunun pudrası da karyolan mı, krayolan mı ne işte. Hostesken bize bunu tavsiye etmişlerdi bu markayı. Bunu kullanın demişlerdi. Makyaj yapmak zorundasın hostesken, biliyorsunuz zaten. Şunu aldım Allah aşkına arkadaşlar, şu kutuya bakar mısınız ya, ruhum söndü ya. Böyle kutu mu yapılır yani? Hani ne bu hani mesela Japonya'da e, yara bandı değil de yara bandı yerine işte mesela atıyorum buranda kesik var ya, bunun gibi böyle aynen bu kutuda yani böyle metalik, üstünde de mavi yazılar, böyle tıbbi bir şey gibi hani. E, uhu gibi görünen şeffaf böyle bir jel satıyorlar. Yara bandı yerine onu sürüyorsun, böyle döküyorsun, o hemen donuyor. Ve oraya asla hiçbir şey gelmiyor. Suya da girseniz bir şey olmuyor. Şimdi yara bandıyla suya, elin suya girse gidecek hani. Böyle stickler satılıyor. Yani bu böyle bir eczane malı gibi bir şey hani. Yani şu kutuya bakınca benim ruhum sönüyor. Neyse açalım. İçeriğini göstereyim. Hatta yırtayım diye açayım yani. Hak etti. Ruhumu söndürdüğü için hak etti. Neyse ki içinden çıkan hiç de farklı değil. <laughs> Aynı kutu neyse içi de o yani. Bir de yamuklu yumuklu yani. Ya bunun ergonomik olması mı gerekiyor? Şurası böyle yamuk. Burası yuvarlak. Bana hiç cezbetmedi yani. Ayrı dünyalarda yaşıyoruz bu eyelinerla. Ucu da şöyle arkadaşlar. Dur alnımı göstereyim yine. Ucu böyle. Sert yani. L'Oreal'inki süngerimsi böyle. Bayağı güzel yani. Dolu.
Deneyeceğiz. Karyolan, krayolan. Ama yani şu kutu nedir Allah aşkına ya. Böyle bir daha asla oradan <laughs> almam ya. Sırf şu kutudan dolayı almam. Biraz ya adamlar artık yani Huda Beauty falan, Anastasia by Beverly Hills, M A C, Kylie Jenner'ınkiler, e, Kylie Minogue kozmetikleri, artık insanlar şey yapıyor yani, şu metalik renk var ya, sadece belki bu renk kutusu, paketi, dev kutular yapıyorlar ama onda bile gökkuşağı böyle metalik parlıyor yani. Gökkuşağı desenleri, renkleri. Azıcık yani bir yenilik yap ya. Şu nedir Allah aşkına? Yara bandı kutusu gibi ya. Sonra arkadaşlar benim mükemmel, aşırı sevdiğim makyaj çantamın, şeffaf makyaj çantamın içine birkaç tane de böyle şeyler attım. Bunlar nedir? Bunlar böyle pakette yirmi lira ve içinden şu an sadece üç tane kalmış ama bir yirmi, yirmi tane falan oluyor yani rahat, ufaklı büyüklü. Ee, bunları ben seviyorum çünkü kalıcı dövmeye karşıyım. Ee, hem İslami açıdan tabii ki, yani İslam karşı, hani ben, e, benim şey yaptığım şey değil yani. Onun da nedeni, e, vücuda eziyet anlamına geliyormuş. Yani dövme yaptırmak canınızı acıtan bir olay olduğu için ve bu beden de bize emanet olduğundan yapmamız uygun bulunmuyor İslami açıdan. O yüzden de ben böyle bir gidiyorum geliyorum ama İslam'ın dediği her şeyi yapıyor muyum da hani bir o mu kaldı derseniz onda da haklısınız ama cesaret edemedim açıkçası dövmeye ki çok seviyorum. Yani güzel dövme gerçekten çok yakışan bir olay. Benim eşim dövme içinde baştan sona. Ablamda da var mesela. Severim yani dövme, ben de istiyorum. Çok yerime de istiyorum. Özellikle ayak bileğime. Ama eğer böyle hani siz de muallakta kalıyorsanız yapsam mı yapmasam mı ama heves de ediyorsanız bunları tavsiye ediyorum. Şu, e, Beyoncé'de görmüştüm. Ondan sonra böyle simli mi denir? Yaldızlı yaldızlı parlıyor. Ayak bileğinde çok hoş duracağını düşündüğüm için bunu aldım. Son birkaç yazdır bunları deniyorum ve hoş oluyor yani. Hani aksesuar gibi. E, denize girseniz çıksanız da hemen gitmiyor. Böyle bir iki üç gün kalıyor rahat. Ama hani çıkartmak istiyorsanız da banyoda hafif bir ovaladığınızda hemen gidiyor. Çıkıyor. Şunu da böyle bileğime ya da omzuma yapmayı düşündüm. Ondan sonra bu da ayak bileğine güzel gidiyor. Böyle hal hal görünüm veriyor. Ya da işte, e, parmak arası böyle şık bir terlik giydiğinizde simli falan. Bunu da bileğinize yaptığınızda güzel bir ayakkabıya dönüşüyor yani. Hani çok dikkatli bakılmadığı sürece, akşamlardan bahsediyorum. Hatta bir tane şöyle ayak bileğimde var ama ayak bileğimi oraya kaldırmam birazcık tuhaf olabilir. Nasıl göstereceğim size? Şöyle görünüyor mu? Bir tane şuraya yapıştırdım. Umarım görünmüştür arkadaşlar. <laughs> Böyle şimdilik makyaj çantam bu kadar. Çok yoğun olmasın dedim. Sadece bir haftalığına yaptığımız bir kaçamak sonuçta. Videom çok uzamış, kusura bakmayın. Umarım internet yeter de bunu yükleyebilirim şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.